Amın. Amın. Aha. Ha bak bu güzel map işte ya. Abi sonunda ya. Harbiden. Bu OG Murder map'i değil mi? Murder'da çok fazla.
Kulübe geldi.
Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz server'a.
Bir Musa'sı vardır demek ki.
Oo hey map'e bak.
Lan burası şey map'i değil mi oğlum?
Bura Murder map'i abi.
Burası şey map'i değil mi ya?
Bura Murder map'i.
Mystery.
Ya hepsini çaldı.
Murder Mystery. Bir şey demedim.
Merhaba abi, merhaba abi, merhaba abi.
Abi.
Abi çık. Aa.
Gel sen Takip et beni tekerden.
Abi.
Gel gel.
Bilmiyorum ki.
Abi.
Eyvallah.
Bir kişi gelsin.
Bak.
Işıklık yapmayın.
Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Ya Blast gider misin?
Ne dedin oğlum sen?
Oğlum bunun tek çekme hakkı mı varmış ya?
Abi Yiğit'in mekan olduğu yer
Bunun tek çekme hakkı varmış galiba. Emirhan ne konuş?
Işık.
Abi ışıklar gitti.
Oğlum ben karanlıktan korkuyorum bak sıkarım her yere. Şşş.
Oğlum sandalyemi niye?
Abi girme oraya girme. Karanlıktan korkuyorsan oraya girme.
Harbi bu ne ya?
Emoş git buradan. Git buradan.
Oğlum çıkın şuradan ya.
Seni yetkime dayanarak
Gidiyor mu hayat?
Kapat bu kapıyı. Oh tamam.
Bir beni bir bakın bir çok yakın bak çok yakın.
Vurulacaksın.
Çok yakın çok yakın duruyorsunuz.
Abi Yiğit'in harman olduğu yerdeyiz. Yiğit'in harman olduğu yerdeyiz.
Bu kapıyı tutun. Baga sokun kimse çıkmasın.
<laughs> Işık niye kapatılmıyor ya?
Baga sokun.
Oğlum
Oğlum beni niye takip ediyorsunuz?
Dedektif AFK.
Emerald sen de
Dedektif AFK evet.
Gidin.
Şu ışığı bir kesmeyin.
<laughs> Ceyran'ı bir kapamayın Ceyran'ı.
Başka var mı?
Bloklama Alp.
Allah.
Katil vurma lan bura benim lan. Çık vururum ha. Çık vururum.
Vurma bana.
Dedektif uyanır mısın?
Vurma.
Dedektif.
Vururum.
Gösterme abi.
Çık.
Blast. Sen kazanacaksın bu oyunu.
Vururum. Çıksana.
Vurma.
Oğlum bu kim lan PlayStation 2 posteri?
Dur en son. En son.
Abi çıksana.
PlayStation 2 adamı kim koydu?
Işıkları kapatma patron.
Uyanır mısın?
Oğlum PS2 adamı kimi koydu bak bu çok önemli, bunun cevabını vermeniz lazım.
Abi bu fotoğraf.
Kapama şu ışığı.
Üst katta cinayet oldu lan.
Ne yapıyorsun?
Sıkmayın sıkmayın sakin sakin sakin. Geleni vuruyoruz abi, infaz geleni.
<laughs> Error var oğlum burada. Takım en büyük en güçlü adam error var orada.
Gelene infaz. Gelmeyin.
Lan ne oluyor? Aşağı
PS2 adam suikastçı
Buraya gelene infaz abi. Gelme. Gelme.
Bekle.
Gelme.
Üst katta da var bir tane killer.
Gelmesene oğlum.
Buraya gelmeyin, gelene infaz.
Oğlum bak vallahi vururum ha. Çık lan.
Allah Allah.
Bu map süper ya.
Tamam ya. Mahremiyetine özen gösteriyor ya.
Birini daha öldürdüm.
Merhaba.
Gitsene.
Sal bana, sal bana, sal bana.
Allah Allah ya, odayı sahipleniyor adam.
Girme, girme, gelene infaz.
Girmiyorum. Girmiyorum, girmiyorum.
Geri git, Geri git, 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 git. Dön arkanı git.
Bloklama ya.
Ulan bir atlayamadım.
Oda yok arkadaşlar. Devam.
Burada Abi lavun biri bana sıktı, öldürdüm amına.
Nasıl gameplay?
Gelene infaz.
Hangisi sıktı?
Abi cezve cezve kaçıyor.
Neydi?
Kaçıyor kaçıyor cezve cezve kaçıyor. Cezve cezve cezveyi vurun. Kaçıyor kaçıyor cezve cezve abi bak. Aa, kutu oldu şimdi. Sandalye olacak. Sandalye oldu oğlum, sandalye oldu.
Gelme, gelene infaz, gelene infaz.
Aski bak.
Ay geldim, gelme, gelme, çık.
Abi bak, Abi.
Çık. Bura bizim ortam.
Abi PlayStation 2 adamı kim koydu gerçekten ya?
Duymadınız
PlayStation 2 adamı kim koydu abi?
Yapmayalım. Backseating yapmayalım.
Sen niye çok damage yedin lan?
Gelme, gelme.
Bu fotoğraf ne ya? Çok komik amına koyayım. Bunun orijinali shitpost ruletine ekleyeyim.
Neyse şu var ki.
Lazım da abi. Lazım da abi.
Koy abi, koy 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 koy.
Oh çay iyi geldi.
Kapat abi, kapat. Barikat, barikat.
Abi Manik daydı vurdu.
Manik daydı mı vurdu?
Aa scanner var, scanner var bende.
Daydı vurdu, evet.
Gel bakayım. Oğlum dedektifsin çünkü, süper siyah. Gelsene.
Abi Manik daydı vurdu, gelin tarayın abi.
Dedektif miyim? Aa, görmedim, bakmamışım.
Süper siyah ya.
Adam dedektif olduğunu bizden öğreniyor ya. Adam dedektif olduğunu bizden öğrendi amına koyayım.
Ya bak
Ya salak
Harbiden ya.
Delireceğim ya.
Dur, dur.
Biri var biri.
Abi bu grup dağılsın ya net. Terledim ya.
Ne yapacağız? Dur. Ne yapacağız?
Ya az T veriyor bu arada, bir şey değil mi? Normalde daha fazla T vermesi lazım değil mi ya? Ya da T'len çoğu mu öldü?
İntihar et.
Kazanacağız zaten.
Gel.
İntihar et.
Gel.
Geliyorum.
Hadi ya.
Bu ne oğlum?
Herkes birbirine bak.
El Chavo Kuru.
Ne lan?
El Chapo çukuru.
Oğlum baksana kim vurmuş.
Bakıyorum.
No way. No way. Zayp ölmüş. Abi ne haber, hayat nasıl gidiyor ya?
Ha vuracağım seni birazdan, git.
Abi beni niye vuruyorsun ha? Küserim sana bak.
Çok
Uyanık olun patron, uyanık
Vallahi küserim.
Çok şüphelisin.
olun.
Abi yemin ederim sana küserim bak gerçekten.
Merhamet edin hepiniz.
Bunlar nerede konuşuyor ya?
Ne de ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Abi bak innocent'ım ben.
Baba Gazlar ne yapıyorsun? Aa,
Gerçekten.
Tamam.
adam toplamış buraya.
O zaman iki adım ötede dur amına.
Gerçekten.
Mackenzie, Mackenzie. Mackenzie traitor. Mackenzie.
Abi aç, ben gidiyorum. Mackenzie diye bağırdı adam bak. Adam innocent. Öldü şu an, öldü.
Aski.
Ben onu vurmaya gidiyorum. Mackenzie'nin ölüm emri var.
Ölen de ölünmez ya.
Mackenzie'nin ölüm emri var. Mackenzie'yi görürseniz vurun.
Aski gelme lan. Kal lan odada.
Fırfırık dur, fırfırık dur, fırfırık dur, fırfırık dur.
Girdirmiyorsun madem. Çık. Gir lan içeri.
Fırfırık dur. Mackenzie'yi vuracağız. Mackenzie'yi vuracağız. Traitor. Mackenzie traitor.
Tamam gel abi gel. Gel ya şaka gel.
Abi.
Gel şaka.
Ryzen Mackenzie
Tamam anladım.
Bu Mackenzie hayatta kalabilir mi ya?
Bakıyorsunuz lan balkondan.
Bu ne oğlum?
Ne oluyor lan?
Lan,
Mackenzie bunlar kendilerini öldürmeden. Abi.
Helalsin lan sen. Gel öpeceğim seni gel. Muah.
Arkadaşlar benim son elim. Beyler biraz sıkın.
Bıy bıy.
W abi.
Görüşürüz Zevkçi.
Korkmayın. Dur dur. Bir el daha oynayacağız ya. Daha gitmiyorum.
T'ler çalışmıyor abi. T'ler çalışmıyor. T'lerin çalışması lazım.
Abi.
Arada girelim böyle eğlenceli oluyor.
T'ler aşırı yapış.
Evet.
T'ler yapış.
Brain Rot Squad.
Hadi. Yapmayın lan.
Kaiju izleyeceğiz ya. Bir iki bölüm izleriz. Ben bir yemek bir şeyler yapacağım.
Şeyde. Geçmiş olsun abi.
Bak kapağım.
Eyvallah eyvallah.
Çekil. Çekil. Çekil çekil çekil.
Tamam süper. Ne var? Ne oldu?
Beyler silah var mı?
Ne oldu? Ne var?
Abi kapıyı açar mısın? Teşekkür
Ne var? Ne oldu?
Şey yok
Oğlum bir kere de traitor gelsin lan.
Ama bir kere de traitor gelsin çok mutlu
Harbi ya.
Bir kere de traitor gelsin.
olacağım.
Gelsin lan. Oğlum ne yaptın?
Oğlum herkes niye aynı şeyi söylüyor?
Çık önümden.
Neyi bozdun da traitor vermiyor bize?
Ya ben bilmem abi. Ama bana da vermiyor.
Dedektifim.
Ya göremiyorum.
Oğlum sen kendi sorundan ban yiyen adamsın ama.
Ya abi.
Çekil.
<laughs> Onu konuşmayalım ya.
Ya bir durun bir geçin.
Abi adam olun ya, çekilin ya. Çekil ya.
Herkes bir beni takip etsin, ortaya toplansın.
Ne abi? Ne abi, deneyeyim bir dakika.
Ortaya gelin.
Abi ortaya toplanırsak ölürüz mor.
sonra bombayı yiyelim değil mi?
O ne abi? Ne abi?
Aynen bombayı yiyelim sonra.
Oldu lan.
Ben bir tarayayım şu şeyi.
Aa, ben bowling odasında bowling oynayacağım.
Süper siyah bak, süper siyah.
Hak etti.
Gelene sıkarım.
Ya Allah Allah ya.
Sana
Bir oyunu bilmiyoruz
Abi
Hak etti
ya.
Tamam, süper siyah masummuş öyle diyor.
Kapamayın, kapamayın.
Evet.
Işığı kapama.
İnme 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 abi inme inme.
Aşağı inmem abi.
Blas hemen silahını bana at. Blas dedektifim, silahım yok.
Olay çıktı ha burada.
Hemen at. Atamıyor mu?
İçeride bomba falan atıyorlar.
Merhaba.
Tamam.
İşte burada ya.
Arkadaşlar ranked maçım lütfen biraz ciddiyet ya. Lütfen rank atlayacağım lütfen ya.
Bak şu ya gel.
İstemiyorum seni.
Ben bu odada özel mülkiyet yap. Vururum uyarıyorum.
Ait ne haber?
Arkadaşlar girin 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 gelin.
Ne haber, Ait?
Var mı sıkıntı?
Aa ben dedektifim, sakin.
Ne yapacağız abi burada? Bomba mı yiyeceğiz?
Abicim.
Ne yapacağız burada?
Aman.
Start verildi ve koşu başladı arkadaşlar.
Uyarıyorum.
Amına koyayım ne oluyor ne oluyor? Sikici.
Abi büyük kaos çıktı bir şey değil mi?
Merhaba abi.
Sıkarım git.
Dur geçeyim mi?
Bir dakika tamam geç.
Eyvallah.
Oğlum siz var ya çok kötüsünüz lan. <laughs> Allah kahretsin ya.
Başı çık, vururum.
Lan.
Oğlum. Hold up bir dakika.
Manyak.
Ne oluyor burada?
Bu kim? Bu kim?
Lan!
Kaan sen beni takip etsene be. Gel gel.
Hayır abi ben niye takip edeceğim seni?
Şşş, Çık çık.
Alo.
Ya gel gel sen bir takip et beni gel gel.
Lan!
Vurmayın.
Ya yetkim var benim bir kere. Sen beni bir takip eder misin? Yetkim var.
Oğlum burada ne olmuş amına koyayım?
Dedektifim de yetki deme.
Abi bir sıkıştırmayın bak, çok fena kaos çıkacak şimdi. Durun bir bloklamasın kimse kimseyi.
Sıkıştık ha.
Kim vurdu? Kim vurdu?
Millet.
Dur.
Ya ne oluyor? Ne oluyor?
Ya ben dedektifim, siz beni bir takip. Lan vurma vurma.
Basın adamı öldürdü.
Dedektif yarrağı yedi.
Benim bir canım var.
Neler oluyor ya?
Texas'a döndü yine amına koyayım.
Vurmayın lan. Allah Allah.
Şşş, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Bowling odası benim, geleni indiririm acımam.
Herkes, hiç kimse bir şey yapmıyor.
Oğlum bu tablo nasıl açılıyor ha? Kanka burada mısın?
Abicim bak herkes birbirine kesiyor, yapmayın ya. Bak.
Abi ne oluyor ya? Bak güven kalmadı kimseye, bir şey değil mi?
Harbiden herkes
Bir sıraya geçin, bir silahlar atılsın.
Ben güvenmiyorum abi. Yayıkçı da terörist olabilir.
Yok abi estağfurullah.
Ben bilardomu oynarım. Gelene sıkarım. Uyarıyorum.
Abi rank maçım, ciddi oynayın şu oyunu.
Abi ranked maçım abi.
Adam herkesin ortasında.
Mükemmel oynadım anasını satayım.
Böyle koyarlar.
Abi geçmiş olsun.
Nasıl topladın?
Böyle koyarlar, böyle ezerler. Ez ez
ez ez ez ez vallahi.
Kolaydı, kolaydı, kolaydı.
Bana nasıl tek attı orada ya?
Orada güzel oynadık. Odada iyi toplandık.
Abi ilk kez kazandım, bravo.
Güzel kumpas oldu abi.
Evet. Hadi bir tur daha takılayım ya, çıkacaktım ama çok bu el çok iyiydi.
Bir daha gelir bir tur daha abi.
Gene T olmam inşallah. Ben o psikolojik
Nereden geliyor amına koyayım ya?
kaosu seviyorum.
Nereden geliyor bu şey ya?
Piyano kapanmıyor.
Ne diyorsun abi ya? Gel lan buraya. Neredesin sen?
Abi oyun makon koyuyor. Yanına pompalı mermisi koyuyor.
Abi?
Amına ki özel vuruş yapacağım bak.
Atamam ki, nasıl atıyorum?
Abi bir çekilin ya.
Ama abi bir dakika bir dakika, bir puşlamayın, bir puşlamayın.
Bakayım.
Amına koyayım ya.
Lan.
Tamam abi devam devam hadi.
Lan silahımı attım ya. Lan silahımı aldılar. Lan. Dolandırıldım.
Ne oldu lan?
Abi çok sıkışık burası.
Abi tarayayım şunu.
Silah yok. Silahımı verin. Silahımı çaldılar.
Kim aldı?
Odasında. Kaçın buradan.
Kapı niye açılmıyor ya?
Bakma bana.
Hay anasını ya. Silahım gitti.
Öldürebiliriz biz ikimiz onu. Gel takip et beni.
Gel önden gidiyorsun.
Kapı niye açılmıyor ya?
Ha öldürdü öldürdü. Odada, üst odada.
Dight ölmüş. Beyler Moshi ölmüş. Moshi ölmüş.
Abi oyun başında öldü direkt ya.
Bana niye sıkıyorsun?
Şu mu düştü kafasına?
Kaan burada kalalım bak, sen masuma benziyorsun. Sen vurma vurma bak, geçen vurdum öldürürüm seni.
Katliam. No Russian yapıyorlar.
Tabloyla kapı kapıyı hemen. Biz
Oğlum ben niye alamıyorum şeyi?
Vurma.
Kapı kapıyı.
Hı.
Ya amına koyayım yine.
Kapıyı kapat.
Merhaba.
Hop hop.
Aferin.
Dur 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 dur. Ne vuruyorsun oğlum?
Buradan vurun bak. Basyon çık. Mr. Basyon. Ay, ya adına bak. Ada bak ya. Böyle ad mı olur?
Abi bunlar kafayı yemiş ya.
Çok dar yol.
Bunlar kafayı yemiş oğlum.
Bu el kimse kimseye güvenmiyor.
Çık çık çık, gelmeyin buraya, gelmeyin buraya, gelmeyin buraya. Burası benim takip alanım. Çık.
Oğlum bunlar delirmiş. Bunlar kafayı yemiş lan. Şş, şş, dur gelme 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 gelme.
Masumum masum masum.
Mortar niye oradasın lan?
Luka tablodan içeri gel. Tablodan içeri gel, beni takip et. Luka sadece sen.
Tamam, geldim.
İçeri gir. Sadece sen girebilirsin.
Niye özellikle o?
Masumum. Masumum.
Oğlum adamın yanına gitsene.
Lan gelsene şuraya Luka. Gelmezsen vuracağım seni.
Ben ışığı açmaya gidiyorum.
Arkanda arkanda gel be. Buraya buraya buraya.
Tablodan içeri.
Luka gir şuraya. Tablonun içine gir.
Adam yeri bulamadı
Takip et beni hemen.
Vuruyorlar
Tamam kapa kapıyı, kapa kapıyı. Tekile git buradan. Tekile güvenmiyorum sana. Katil olabilirsin. Git buradan.
Info salsana.
Neredesin oğlum?
Yok abi ben bundan
Dur dur dur.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? Açın.
Ne yapacağız abi burada?
Şş, ne yapıyorsunuz? Geliyorum ha, geliyorum.
Gel gelme gelme.
Lan.
Hayda.
Kancım silahı nasıl yere attın? Önemli lazım.
Q. <laughs>
Kaan abi dedi.
Helal lan.
Hay.
Süper siyah be. Lan. Ah! Manik mi alır, aski mi alır?
Allah!
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Bırak bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Lan.
Git. Git.
Helal. Helal.
Of.
Karanlıktan da hiçbir şey göremiyorum ki.
K.
Ha.
Bir el daha.
Oğlum bu ne horror game oldu bu.
Abi saat geç oldu ya. Kayıcı izleyeceğiz 2 bölüm daha.
Bu ne oğlum?
Nasıl yapacağız oğlum bu kadar şeyi? Beni bırakma ha.
Aşağı bak.
Tamam son el. Bir el daha gelir okey.
Abi ayak sesleri. Aa! Lan oğlum! Ulan oğlum!
Arkadaşlar ASCII terörist galiba.
Manik. Manik sağa dön. Manik orada değil Manik. Arkanı dön Manik. Dümdüz evet.
Poti 1v1 Poti. Poti 1v1.
Poti 1v1'desiniz.
Uyan lan. Poti uyan uyan.
Galiba internet
Poti alırsın, alırsın Poti, çık vur abi.
Oğlum Poti nerede lan? Buraya nasıl girmiş lan?
Hadi.
Poti hadi.
Buraya nasıl giriliyor lan?
Yaparsın, yaparsın, yaparsın.
Poti hadi Poti. Poti hadi ne yapacaksın da?
Hadi yaparsın.
Bu el niye bir CS maçı gibi oldu amına koyayım?
Oğlum Poti.
Vay.
Hadi.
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 Oğlum.
Ya abi nasıl iş yapıyorsun sen ya?
Oğlum göremiyorum Bile ya.
ya.
Göremiyorum amına koyayım, göremiyorum.
Ya yok böyle bir şey ya.
Göremiyorken tak görmeden hadi bakayım.
Oy,
İnanılmaz ya.
Abi.
Oğlum Poti brightness'ı sona almış. Karanlıkmış o yüzden bu arada. Ben hak veriyorum. Bende de öyle.
Abi o odaya kapanma olayını yani depresyonunuzu bari oyuna yansıtmayın be kardeşim.
Abi T bassanıza flash için T'ye basın.
T ne lan?
Evet arkadaşlar bakın bu oyun yeni bir oyun. Tamam mı? Önceki şeyleri bırakın.
Takip etsene boşu boşu bak bak. Takip et sen beni arkandayım. Gel gel.
Çekilir misin? Çekilir
Geç geç.
Moşi'yi nereye götürüyorsun?
Geçemiyorum. Geçemiyorum.
Ya kes sesini Moşi takip et sen beni.
Ya ulan.
Ya oğlum.
Abi Moşi'yi götüremezsin.
Dur bak ben dışarı çıkacağım sen çık tamam bekleyin. Geri çekil geri çekil hepiniz. Dışarı çıkacağım. Geç hepiniz geçin.
Teşekkür ederim.
Sen de geç.
Teşekkür ederim abi.
Sen de geç. Sen de geç ben de aşağı ineceğim.
Eymoş senin ismin Moşi'ye benziyor. Sen de beni takip et. Eymoş ve Moşi.
Koruyorum koruyorum ben de
Ya fıstık git şuradan.
Tamam daha dakika bir gol bir ne oluyor ya?
Fırırık git buradan.
Şiş bak innocent'ım.
Fırırık git.
Ben sana inanmıyorum abi.
Vallahi innocent'ım.
Sakin sakin.
Bak vallahi dedim ha bak vallahi dedim.
D mi C bas özelliklerim var onları kullan.
Abi götünden ayrılmıyorum.
Ama ben senin innocent olup olmadığını bilmiyorum.
F mi onun gibi özelliğim var.
Ben yavaşça dedektife doğru ilerleyeceğim. Tek güvendiğim insan.
Tamam.
Ne?
Dur işte o.
Ne oluyor lan?
Aa.
Oğlum adamı vurdular. Şşş, dedektif yok mu amına koyayım? Dedektif yok mu amına?
Nerede vurdular? Nerede?
Aşağı aşağı.
Işık görevlisini indireceğim.
Geliyorum.
Şurada.
Dur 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 dur.
Birazdan.
Adımız çıkmış. 9'a inmez. 8'e oldu biraz.
Dur, dur.
Korkma korkma, ben buradayım, ben seni koruyorum.
Sen niye sıktın abi?
Ben seni koruyorum.
Açıkla.
Her şey.
Şey sandım.
Bir somel daha girilir şimdi.
Siz vurdunuz sandım. Köşede bak. Lan!
Sen beni takip etsene Moşi be. Sen ne yapmışsın burada? Gel gel takip et beni gel.
Mortar bir gelir, Mortar bir gelir misin? Senin DNA'na bakacağım da. Neredesin Mortar?
Moşi gel şuraya. Gel gel.
Mortar
Lan adam vurmuşlar burada.
Kafadan pompalıyla vurmuşlar.
Gel Moşi.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Lukia ne haber abi?
Sen de sıkma bana Moşi.
İyi abi sen.
Alo bir dakika. Dedektif bir şey diyeceğim. Dedektif.
Oğlum bunların hepsi T ya.
Efendim hacı.
Bak gel bir.
Geldim.
Neredesin? Gel gel.
Abi herkes yerinde dursun, yerinde kalsın.
Ben elimde crowbar'la bekliyorum, bana bakma. Gel bir şuraya.
Tamam. Bir saniye yok.
Gel gel gel. Şurada adam ölmüş.
Hayır. Nerede ölmüş?
Bak aşağı in. İleriye gidince solda.
Son yakışmaz mı?
Niye bana sıkıp duruyor?
Solda.
Yakışmaz harbiden.
Ne bileyim amına.
Bence sen beni birazcık kolpalıyorsun. Sen bir gel.
Ben dışarıdayım. İn bak, in bak. Benim gitmeye götüreyim. Bir iki kişi gidin.
Ben seni bir taramalıyım, gel buraya.
Tara. Nerede tarıyor?
Nasıl tarayacağım bilmiyorum.
Oğlum konuşsanız da.
Herkes yerinde kalsın. Herkes yerinde kalsın.
Evet. Malikaneyi terk eden ismi açıklıyorum. Malikaneyi terk eden isim açıklıyorum.
Ben terk etmem aga.
Yoksa o mu?
Dün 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 dün.
Kaan abi bir sessiz olsana Kaan abi.
Evet, kedinin adını merak edenler olmuş.
<laughs>
Ya.
Şaka yaptım abi.
3 tane terörist öldüyse bir tane
Bunu kim öldürdü?
Adını açıklıyorum.
Ha?
Kim?
Bu adam öldürdü.
Bu teröristmiş, boş verin. Bu ölsün zaten, boş. Terörist.
Kedinin adı.
Acıklamadan önce Ütopya'nın
Emirhan da amına koyayım brain rot. Kedinin adını diyor.
Bence hepinizi öldürürsem terörist.
Abi sanki malikanede hoparlör sistemi varmış gibi oynayın. Ama çok internet kötüymüş. YouTube'dan açıyormuş gibi.
Bu mu sıktı az önce o mermileri? Ben bunu vuruyorum.
Ya
Aç tabloyu.
Vur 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 vur.
Sık sık sık. Öldü. Bunu da öldür. Bunu da öldür.
İşte takım, işte iş budur abi. İşte iş budur.
İşte takım ya.
İşte iş budur yani.
Vallahi.
İşi bitirdiler vallahi.
Bu işi yaptılar abi.
Hadi ben son elimdeyim.
Son elin sonu hadi abi.
İşte iş budur.
Gir abi, gir abi.
Bastı bastı abi hadi.
Map değişelim mi? Map değişelim mi? Map. Alo.
Değişebiliriz ama bak bu map çok iyiydi ha. Bu grade bir map değişeceksek değişelim bence.
Bu map'i değişmeyin, bu map'i değişmeyin.
Bu map iyi aslında aynen. Hiç değişmesek olur ya. Bu map iyi aynen. İyi iyi bu map.
Okey, devam.
Bence de güzel ya. Devam.
Şu ışığı kapamayın abi. Bu ışığı Oğlum bu ışığı kapatan daimi teröristtir.
Ne haber ya?
Ya kanka çıksana önümden.
Abi yapma.
Son bir am.
Ne?
Ne haber abi? Dil balığı ne haber abi?
Son bir am.
Ne?
Manyak diyen kuş musun sen?
Oğlum ben nasıl bir daha dedektif olabiliyorum?
Ne miyim ben?
Manyak diyen kuş.
Lan manyak diyen kuş musun oğlum sen?
Bura benim abi. Bura benim. Gir, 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 gir.
Oğlum sen manyak diyen kuş musun?
Kebap ağacı abi. Abi burası yanıyor.
Efendim.
Manik ezel dinletip teröristliğinden bizi caydırmaya çalışmıyorsundur inşallah.
Hayır abi ya.
Bakın buradaki herkes annesinin üstüne yemin edebilir mi terörist olmadığına?
Yemin ederim abi ben değilim.
Ben de değilim abi, yemin ederim. Ama bak bu yemin yalan yeminse çok ağır. Çok ağır gelir, haberiniz olsun.
Birileri otomatik AWP
Annemin ruhunu ortaya koydum abi, daha ne istiyorsun?
Abi ben size bir şey söyleyeyim.
Ona bakalım.
Ben bu gruba inanıyorum arkadaşlar. Ben bu gruba inanıyorum. Bunlar annesinin üstüne yemin edenler grubu. Girme sen annenin üstüne... Tamam sen dedektifsin. Annenin üstüne yemin ediyor musun terörist olmadığına Mancrap? Bak.
Ediyorum abi.
Tamam. Mancrap de değil.
Ediyorum abi.
Sen oğlum sıkarım ha. Açma.
Hiç inanarak etmedi.
Abi bak, Kapının karşısındayım.
Emin ederim ki.
Elleme. Elleme. Elleme beni vurma.
Açma oğlum açma lan.
Abi annenin üstüne yemin et öyle girersin. Öyleyim.
Yemin etmeden yok abi.
Amına...
Anne. Aa.
Arkadaşlar bakın ben burada Ben burada
Hiç duymadım.
Klipledi kafan
ben inanamıyorum. Ben inanamıyorum.
Kafan kapıdan klipledi.
Dışarıdan biri vurdu.
Kapıdan klipledi.
Ben
Ben çıkıyorum, burası çok tehlikeli.
ecelime öldüm, ecelime.
Yalan.
Aski bana sıkıyor.
Herhalde yani, bilmiyorum ecelime öldüm.
Oğlum. Mermi mi bitti lan he? He?
Evet.
Yine erken olduk canim, hadi bir son el daha.
Hayır olmaz.
Ne oluyor abi?
Traitor mıymış?
Kaderimiz buydu.
Nerede o? Nerede? Nerede o?
Kim kim?
Nerede o?
Kim nerede abi? Kim nerede?
Zaypo.
Aynen ya. Jailbreak bak. Jailbreak çok daha iyi olur bu grupla bu arada. Bu Brainrot Team'le. Diğer yayında onu da yaparız.
Ben annesinin üstüne yemin edenlerin yanına geri dönüyorum abi.
Bir traitor daha ölmüş.
Ama burası bir kalabalıklaşmış. Ben buradan geri çıkıyorum abi.
Yukarıda vardı sen öldü mü?
Burada bir katliam çıkacak gibi.
Ben şu öndekinden şüpheleniyorum.
Kayıcı yok.
Niye öyle oynuyorsun lan Murat'ı? Niye öyle oynuyorsun lan Murat'ı?
Kaçmaya
Sıra geçmiş, başka yerine geçmiş. Amına koyayım.
Bağladım. Kaçmaya boşuna uğraşma.
Senin niye yanındaki adam ölüyor? Abi yanındaki adam ölüyor. Bence katil dedim, dedektif yani sen mi söyledin bana?
Sana bak.
Mekanizmadan aktif olacak.
GG arkadaşlar. Nice game. <laughs> Nice game. NT NT NT. Ben çıkıyorum. Sizleri öpüyorum.
Helal, eline sağlık. Görüşürüz.
Uf.
Bye bye.
Bay bay abi bay.